Nasıl indirilir? Şimdi size onu göstereceğim.
Bir tane daha var.
Play Store'a gireceğiz. Tamam mı?
Oo, çok kötü.
Super Hero Addon
Elim fena ağrıyor.
P yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika ya, ne oldu? Play Store işte. Neyse. Arkadaşlar olmuyor ya.
Elim çok acıyor.
Arkadaşlar neyse. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Tamam mı? Google'a girdiğinizde
Tamam.
APK
Anne.
bir dakika. Superheros Addons yazıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkacak. Şu. Bunu indiriyorsunuz. Sonra indirdiniz. Bir dakika.
Hayır.
Böyle ekran çıkacak. Next'e basıyoruz. Yine Next'e basacağız.
Anne.
Bakın buradan bunu seçeceğiz. Bunları seçmeyeceğiz. Bunu seçeceğiz. Bunu. Tıkladık.
Elimi oynatamıyorum.
Tıkladık. Bakın. Yine Next'e basıyoruz. Yine Next. Yine aynısı. Şuradan Next'e basıyoruz.
Ama
Bastık. Burada Select moda basıyoruz. Sonra kapatıyoruz. Burada download çıkıyor. Basıyoruz. Ve yükleniyor. Oradaki gelen şeyi çarpıya basıyoruz.
Ay, çok acıyor.
Install'a basıyoruz.
Otur otur.
Play'e basıyoruz. Size şimdi bir şey anlatacağım. Bunu dinlemeniz gerekiyor.
Anne baba nerede?
Bakın burada içeriye aktarılamadı yazıyor. Bunun sebebi de şöyle.
Anne orada.
Bakın bir dakika.
Yavru dinliyor.
Bende bu mod olduğu için arkadaşlar tekrar indirmemi istemiyor.
Anne. Sarı.
Siz bunu indirseniz olacak. İçeriye aktarıldı diyecek. Böyle bir mod. Mod böyle indiriliyor.
Burada dur.
Modu size gösterdim ama bir daha göstereyim arkadaşlar.
Dur burada.
Bir daha göster arkadaşlar. Modu indirmenin yolunu buldunuz. Dün ben size video atmıştım zaten. Şöyle çok gerçekçi bu arada. Böyle bir mod arkadaşlar. Play Store'a gireceğiz işte. Superheros mod ona tıklayacaksınız. Böyle. Böyle de indiriyoruz. Bakın ben hatta Saitama'yla şey kapıştırıyordum. Bir dakika. Çıkar şunu. Wolverine'e dönüşelim. Red Hulk var. Goblin. Doctor Strange. Hop. Hop dönüştük. Doctor Strange. Bakın.
Tamam.
Havayı gece yapıp sabaha dönüştürdüm.
Yok.
Bakın bunu yapan çok güzel yapmış.
Ama
Magic menü.
hayır. Kapıyı kırın. Ama yok.
Hayır bakın. Burada Magic menü derken iyileştirip yapıyorsunuz. Sword. Bakın. Kılıç geldi. Bu kılıçta ne işe yarıyor? Böyle basılı tut. Mesela durun. Bu kılıcı ben bilmiyorum. Aa böyleymiş. Kılıç böyle. Şöyle. Bunu böyle kesebiliyoruz. Kılıç öyle bir şey.
Adama
Neyse. Sonra yine bastığımızda mesela böyle şey shell var. Hayır hayır hayır. Of. Shell gelmedi ya. Shell bunun yerine mi gelecek? Bir dakika. İletişim kuralım. Over shield. Yok yok. Gelmiyor.
He, Power Shield'miş bu. Power Shield. Kalkan değil yani. Power Shield. Neyse. Bunu da anlamış olduk. Kapatalım. Magic Thunder'a geliyoruz. Şu neymiş mesela? Sabah yaptı. Ne oldu? Havayı sabah yapıp akşam yapıyor. Bu karakterin özellikleri böyle. Bakın. Neyse, kapat. Devre dışı bırak. Bıraktık. Böyle bir özellikmiş. Bakın, karakteri uçurduğunuz zaman böyle uçuyor ya. Şuna bastığınızda bakın aşırı gerçekçi. Çok gerçek. Bu gerçekçi değil de pelerini sallanıyor. Doktor Strange böyleydi. Hemen kafasını çıkaralım. Özellikleri gitsin. Şöyle uçabilen bir karakter göstereceğim size. Şöyle. Batman değil ya. Şey, evet. Thor. Thor. Mesela Thor. Evet. Thunderclap biliyorsunuz. Şöyle bir şey. Bu biliyorsunuz zaten bu elektriği. Yapalım şunu. Elektriği şuna yap, şuna. Şuna yap. Buna yap, buna. Evet. Stormbreaker zaten biliyorsunuz. Bunları biliyorsunuz. Böyle uçtuğumuzda aşırı gerçekçi uçuyor. Bakın. Hop. Böyle. Mesela şey Saitama. Ay neydi ya? Shazam. Shazam bulalım. Shazam bu. Shazam'a Thor'u bir alalım. Shazam. Havayı sabah yap. Nasıl yapıyorduk? Gündüz. Evet. Gündüz. Bu ne bilmiyorum. Buna mı yapıyoruz? Yap bakalım. Neyse bilmiyorum. Thunderclap. Oha, hızlı bu. Bu elektrikleri de biliyorsunuz. Ama bu elektrik daha güçlü. İkisini aynı anda atıyorsun. Köpekçik gel buraya. Henüz erken öldün.
Sen de gel. İkisini de tek bu özellik, bakın uçması. Bakın bu arkadan böyle rüzgar gibi bir şey çıkıyordu. Ama şu an girdiğimiz için çıkmıyor herhalde. Böyle arkadaşlar. Superheros modu nasıl indirilir gördünüz. Görüşürüz. Diğer karakterleri de siz deneyebilirsiniz. Bu arada bu Minecraft'ın ismi de Crafting and Building. Arkadaşlar, görüşürüz.